Bütün suç benim kızım. İlyas'ın hiçbir suçu yok.
Yani şimdi bugün düğünümüz, derneğimiz var. Bunları konuşacak zaman değil bey baba. Sonra konuşuruz.
Bunun tam zamanı İlyas. Burası da tam yeri. İlyas sana benim yaşadığımı söylememekte haklıydı. Sana yalan söyledim ben. Anneni terk ettim. Bunu da bir tek Bediye Hanım biliyordu. Belli ki İlyas seni de yarım bırakır giderim diye korktu. Onun hiçbir günahı yok.
Baba ben şimdi sen ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Doğruları söylüyorum kızım. Sevda'yı herkesten daha iyi tanırım ben. Herkesten daha fazla saygı gösteririm. Yıllarca onun pençesinde kıvrandım durdum. Lakin sevmeyi, insan gibi sevmeyi beceremediğim gibi sevilmenin de hakkını veremedim ben. Sen haklıydın İlyas. Bunca yıl yüreğimin kirinden, pasından doğruları göremedim ben. Ama senin öyle temiz bir yüreğin var ki kızım, benim gibi iflah olmayacak bir adamın yüreğini kirden, pastan arındırdın. Beni affeder misiniz bilmem ama siz kendinizi mutlaka affedin. Güzel kalplerinizi birbirinden ayırmayın hiç. Sevdanızın kıymetini bilin. Şimdi ben aranızdan ayrılıyorum. Mahalleden de. İyi olmak için çok geç kaldım. Bari doğruyu zamanında yapayım. Çok mutlu olun çocuklar. Ama çok.